Sevgili seyirciler, ailede anne ve babaya göre kız ve erkek çocuklarının değeri aynı ölçüdedir. Ancak söz konusu vefa olunca kız çocuklarımı vefalı, erkek çocuklarımı sorusuna sokakta cevap aradık.
Kız çocuklarım daha vefalı erkek çocuklarım.
Bir erkek ama tabii kız olduğunu daha iyi biliyorum.
Kızlar daha mı vefalı diyorsun?
Daha vefalı oluyor.
Kız çocukları o standart.
Neden abi peki?
Ne bileyim babaya karşı daha onlar şeyler. Sana bir şey söyleyeyim mi? Paran yoksa ne anasın ne babasın.
Kız.
Niye abi?
Babaya daha bağlı onlar bilmiyorum.
Vallahi kız çocuğu ne kadar vefalı bilmiyorum. İki tane oğlum var. Kız çocuğunun şeyini bilmem.
Vallahi kız kız çocuğum yok, erkek çocuğum var. Kız çocuğu tabi tabi vefalıdır. Babaya daha düşkündür. Ama bende yok. Bende oğlan var, Allah da acını göstermesin geçe. Ee, kız çocuğu tabi babaya düşkün diyorlar. Bende yok.
Sen ne diyorsun abi? Kız çocuklarım daha vefalı erkek çocuklarım.
İkisi de aynı. Benim için ikisi de aynı.
Bence kız çocuklar vefalı.
Neden peki?
Kız çocuklar babaya daha yakın.
Daha yakın olduğu için mi yetiştirmeye bağlı mı?
Vallahi yakın olduğu için bilmiyorum.
Kız.
Niye peki abi?
Kız çocukları daha şeydir yani. Her ne olursa olsun kız çocukların başına gelecek herhangi bir sorun babanın sorulur.
Şimdi herkes diyor ki kız çocuğu diyor babaya diyor erkek çocuğu anaya düşkündür diyor. Ondan kaynaklanıyor olabilir mi?
Olabilir.
Kimisi de diyor ki yetiştirmeye de bağlı.
O da doğru.